Yani benim krakerlerimin hepsini yedin mi?
Doğru buluyor musunuz bu kadar?
Çok teşekkür ederim, sağ ol.
Mesela Esra bak çok uzun bir ara verdi.
Hepsini yemiş.
Ha yemiş.
Ancak, ancak ve ancak ee, bir sanatçının, bir meslektaşının kanatlarının bu kadar altında hareket ediyor olması, onun tekrar eski bildiğimiz, sevdiğimiz o aman amanlı yıllardaki kimliğini tekrar kavuşması için işini zora sokmuyor mu?
Evet.
Zora mı sokuyor? Batırıyor bence.
Heh, aynı fikirdesiniz değil mi?
Zora sokmuyor, batırıyor yani. Çünkü
Çok çünkü yani çok evlatlık alınmış gibi. Hani sürekli Seda'nın yanında. Fransa'da yanında, düğünde yanında, orada yanında, burada yanında.
Esra böyle miydi böyle geçmişte de?
Olmamalı.
Yo, hep böyleydi. Yani son yıllarda hep böyleydi. Ama şunu da unutma, Esra bu işleri yapmadan önce de Seda'nın her zaman dostluğu, kardeşliği üstündeydi. E şimdi kız yeniden gündeme gelmek istiyor. Sed-, e, Esra'nın eski rüzgarı esmiyor artık magazinde. Birlikte olduğu daha önceki hayatındaki ilişki, evet yani şimdi kızın rüzgarı esmiyor.
Gençler tanımıyor bile canım.
O yüzden de Seda'nın ona yaptığı
Ya kim
Ya ben burada
ablalık
olsa Seda Sayan'la bu kadar
Pınar, ben burada
Evet.
yakınsa öyle bir güçten faydalanır yani.
Pınar'ın örneğini vermek istiyorum mesela.
Geçmişte.
Pınar da mesela, Pınar da on beş sene ara verdi.
çok ara verdi çünkü çok.
Ama on beş seneden sonra e tamam.
Pınar biraz solisti ama. Esra o kadar popüler değildi hayatım. Esra'nın o kadar şarkıları tutmamıştı.
Okey, tamam.
Hiçbir şey yoktu o kadar.
Ama Pınar'ın da dezavantajı şu, on beş sene on beş sene çok baba bir ara verdi Pınar'da.
Daha önce de T G R T'de program yapıyordu bu. Kim? Tabii.
Pınar.
Tabii tamamen yok oldu.
Esra Özman o kadar büyük bir ara vermedi. Ve dediği gibi te-, kadın kuşağı vesaire falan yapıyordu.
T G R T'de.
Yani o Berdan Mardini'nin de söylediği şarkı vardı
Selçuk Çobanoğlu
Ama işte ben
ya.
yapı ve ekonomik durumu falan değil.
de diyorum ya bak, Selçuk Bey'den dolayı desteklenen bir kızdı. Aslında magazinde çok gündem olan biri değil. O yüzden
Ya Pınar gibi savaşıp tekrar bir varlık savaşı göstermesini
Yok ama sevilen bir kadındır.
seviliyor.
daha
Sektör içerisinde
Biz, ben de çok seviyorum.
yürekli ve mert bulurum açıkçası söylemek gerekirse.
sevilir.
Benim naçizane fikrim bu.
Ama ben Seda Sayan'ın gösterdiği desteği abesle bul, işte bulmadım. Benim de böyle bir dostum olsun.
Seviyor.
Beni tekrar alsın, yukarı çıkarsın. Seyhan da uzun bir süredir ben de sadece gazetelere haber yazarken, haber verirken, oralara dışarıdan destek verip çalışırken kitap yazdığım bir dönemde aramasıyla geldim.
Ya bir de Seda Sayan öyle bir kadındır ya.
E, olabiliyor ya, bence dostluklarda kıymetli bir şey. Ben bir şey yapmak isterken Seda Sayan gibi Türkiye'de güçlü, medyada güçlü bir kadın benim için bir şey yapmıyorsa ben de onun dostluğunu sorgularım. Baksana senin bugün dostluk yaptığın Gökay, destek olduğun insanın sahnede yaptığı ahlaksızca e, şey ne kadar insanı hayır işte üzüyor yani.
Ay onu hiç karıştırma zaten. Onu hiç karıştırma.
Sen de şimdi destek verdiğin insanlardan sen de destek görmek istemez misin? Değil mi? Ortada bir sunuculuk var ama ben senin arkadaşınım. İşini iyi yaptığını biliyorum ama gidip Mehmet'e veriyorum bu işi. Ben çok darılırdım mesela niye bana vermedi diye. Dostluk böyle bir şeydir. Dostunu desteklersin.
Yok canım, şeyi de seviyor ya.
Kim?
Umut Akyürek'i de çok sever.
Ya yok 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 ben öyle sevgi istemiyorum hayatım, yok.
O yüzden ben Seda Sayan'ın yaptığı şeyi çok e, güzel buluyorum. Helal olsun.
Ya Seda Sayan sevdiklerine hep destek veren.
Kadın kadına destek oluyorlar.